Hepimizin malum olduğu üzere bizim İslam inancını iki temel esas üzerine biz inşa ediyoruz. Birincisi Kur'an-ı Kerim, ikincisi de Hazreti Peygamber Aleyhisselam'dan bizlere aktarılan miras, yani hadisler ve sünnet. Hadisler noktasında bizim İslam ümmetinin neredeyse tamamının kabul etmiş olduğu temel asli kitabımız İmam Buhari'dir. İmam Buhari'nin Sahih adlı kitabıdır. Ve İmam Buhari de bir güzel, bizim Rabbimiz tarafından bir ikram olarak bu coğrafyanın yetiştirmiş olduğu bir insandır. Dolayısıyla bize düşen şey hem Kur'an'ı hem de Hazreti Peygamber Aleyhisselam'ın hadisini, dolayısıyla İmam Buhari'nin sahihini merkeze almak suretiyle bizim bugüne kadar taşımış olduğumuz medeniyetimizi, geleneğimizi aynı esaslar üzerine tekrardan devam ettirerek genç kuşaklara aktarmaya gayret etmektir. Dolayısıyla şunu ifade etmemiz gerekir. Türkistan coğrafyasının kalbi kesinlikle Özbekistan'dır. Niye Özbekistan'dır? Çünkü itikatta büyük çoğunluğun imamı İmam Maturidi Hazretleri burada yatıyor. Tarikatta Şah Nakşibend Hazretlerimiz burada yatıyor. O silsileyi takip eden 7 tane büyük büyüğümüz yine bu coğrafyada yatıyor. Bunun yanında hadis ilmine büyük hizmetler sunmuş olan İmam Buhari, İmam Tirmizi, İmam Darimi gibi büyük bilginler de bu coğrafyada yatıyor. Bu bize esasında şunu gösteriyor. Köken burada, bize düşen görev nedir? Türkiye ve Özbekistan özellikle işbirliği ile bu köklerimizi tekrardan ayağa kaldırmak suretiyle bizim asli temellerimiz üzerine yaslanmaya çalışmaktır. Ben şahsen Özbekistan'a sıklıkla gidip geliyorum. Burada yapılan çalışmaları da takip ediyorum. Özbek kardeşlerimiz gerçekten de bizlerin yüzünü ağartan ve bizleri mutlu eden çok güzel çalışmalar yapıyorlar. İmam Buhari'yi merkeze alan, İmam Tirmizi'yi merkeze alan, Hakim Tirmizi'yi merkeze alan pek çok çalışmalar yapılıyor ve çok güzel bir neşriyat söz konusu. Ben gelecek dönemlerin çok daha iyi olacağını ve Özbekistan'ın Türkiye'yi de içine alacak şekilde bu İslam ilimlerin merkezi olacağını ben tekrardan düşünüyorum. İnşallah beraber işbirliği içerisinde geleceğin bu coğrafyanın, Türkistan coğrafyasının tekrardan olması için tekrardan birbirimize yaslanarak, yardımlaşarak güzel işler başaracağımızı ben düşünüyorum. Zaten bu yolda da gidiyoruz. Ben özellikle Sayın Cumhurbaşkanımız Şevket Mirziyoyev'in bu İslami ilimler, bizim geleneğimize olan bağlılığı ve bunu canlandırmak için atmış olduğu temelleri gördüğüm zaman da sanki Türkiye'de bunlar yapılıyormuş gibi kendimi son derece mutlu ve gururlu hissediyorum. Çünkü Özbekistan'ın her tarafını gezdiğimiz zaman çok ciddi bir faaliyet var, ilmi faaliyet var. O geçmiş mirası bizlere aktaran insanların bırakmış oldukları eserlere sahip çıkma var. Dolayısıyla burası aynı zamanda Özbekistan bir tarih ve kültür şehri, ülkesi olmak durumunda. Allah sizlerin ve bizlerin yolumuzu açsın. Kardeşliğimiz güçlü, kavi yani sarsılmaz bir şekilde inşallah kıyamete kadar devam etsin ve Özbekistan Bu güzel coğrafyanın, Türkistan coğrafyasının tekrardan abisi olsun. Benim bütün temennim budur. Hepinize en içten kalbi sevgilerimi ve muhabbetlerimi sunuyorum. Allah'a emanet olun.